Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bunları ben sigara böreği yaptım arkadaşlar. Bunları önceden yufka almıştım. Yapmış. Buzdolabına koymuştum. Bakın şöyle borcamla buzdolabına koymuştum. Üstünü jelatinlemiştim. Şimdi de çıkardım arkadaşlar. Kızartacağım. Yanına da kek yaptım. Bugünkü menümde böyle arkadaşlar. Cumartesi günleri kahvaltı türü veriyorum. Domates, salata derken bayağı menü çok alıyor. Şimdi şeylerimi kızartacağım. Yağ biraz ısınsın. Yani bir de arkadaşlar dolaptan çıkardığınız zaman dışarıda dursun. İçindeki peynir donu çözülsün. Çözülmese yağ attığımız zaman o patlıyor. Eliniz falan yanabilir. Dikkat edin. Şimdi kızartmaya koyuyorum arkadaşlar. Yağ ısındı. Bakın hiç dağılma olmuyor. Yani sizler de koyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Dolaptan çıkardığınız zaman dışarıda çözülsün. İçi sakın don kalmasın. Don kalırsa peynirler patlayabiliyor. Eliniz falan yanabilir. Ona çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çıkarın, dışarıda beklesin. Çözülsün. Çözüldükten sonra kızartın. Börekler kızardı. Borcamın içerisine yine havlu kağıt serdim. Yağlarını alsın.
Arkadaşlar kek, salata söğüş yaptım. Domates söğüş. Kızarttım güzelce de arkadaşlar böreğimi de. Sigara böreğim de hazır. Bakın ne kadar güzel kızardı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu da kekim. Bugünkü menüm de bunlar arkadaşlar. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve huzurlu günleriniz olsun.